Şimdi Alp'le birlikte bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu iki bin yirmi dört L G S örnek sorularını çözümleyeceğiz. Türkçe sorularına bakacağız öncelikle. Hazır mısın Alp'ciğim?
Hazırım.
Evet. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı hem güncel soruları sormuş hem de bizleri biraz şaşırtmış. Hem TEOG hem de L G S yani beceri temelli sorulardan harmanlayarak bir örnek soruları göndermiş. Yani hem kazanımlar var hem de beceri temelli sorular. Bir arada sözel mantık sorusu da var mutlaka. Ee, bakalım neler sormuşlar, birlikte inceleyelim. Şimdi ilk soruda bilgilendirici görselde M E B'in Cumhuriyet'in yüzüncü yılı dolayısıyla hazırladığı etkinliklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi değinilmemiştir diyor. Soruya baktığımız zaman gerçekleştirme amacına değinilmiş mi?
Bir dakika. Değinilmiş. Ya şey oluyor o zaman. Bolu oluyor.
Evet. Hangi konunun işlendiğine? Evet, burada işlediğimiz konular da var. Tema demek konu demek zaten. Düzenlenen programlara, evet, düzenlenen programlar zaten burada belirtilmiş. Ama etkinliğin ne kadar sürdüğüyle ilgili herhangi bir ibaremiz yok. O yüzden doğru cevap B şıkkı. Geçiyorum ikinci soru.
Geçebilirsin.
İkinci soruda biraz yaklaştırıyorum. Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyor.
Bir kıvılcımı ateşe dönüştürmek. Yani D şıkkı olamaz. C şıkkı da olamaz. B şıkkı da olamaz. O bahsettiğimiz kıvılcım zaten e, şiir ve burada da bizde neyden bahsediyor? Şiir haline getirmekten bahsediyor. Tamam mı?
Tamam.
Geçiyorum üçüncü soruya. İsim şehir oyunuyla ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur demiş. Biliyorsun isim şehir hayvan oyunlarında puanlamalar vardır. Yüz yüze oynanan etkinliklerden birisidir. Oyunu kazanmak için ne yapmak gerekir? En çok puan toplayan kişi oyunu kazanır. Bunun cevabı var. Alfabedeki harfleri sayan kişi nasıl seçilir?
O da vardı.
Bu da var. Kaç kişiyle oynanır?
Puanlama nasıl da var. Puanlamanın nasıl yapıldığı da var. Kaç kişiyle oynanmalı? Bu da.
Evet. En az iki kişiyle oynanır ancak ama C şıkkında alfabedeki harfleri sayan kişi nasıl seçilir? Bunun cevabı var mı?
Hı.
Çünkü kaç kişiyle oynandığını bahsetmiş.
Yok mu?
En az iki kişiyle oynanan diyor. Demek ki bu olabilir. Doğru mu?
Doğru.
O zaman doğru cevap C şıkkı.
Evet. Dördüncü sorumuz bir e, sözel mantık sorusu. Akıl yürüteceğiz burada. Şimdi bu tip sorularda Alpçim ne yapmamız gerekiyor?
Tablo falan çizmek gerekiyor.
Evet. Tablo yapmamız gerekiyor, değil mi?
Evet,
Şimdi bakalım. Aslı, Buse, Ceyda ve Didem pikniğe giderken yanlarına ikisi kedi, ikisi köpek olmak üzere, ikisi yavru, ikisi yetişkin olmak üzere Duman, Fındık, Lodos ve Zeytin adlı evcil hayvanlarını almışlar. Şimdi ben burada e, Milli Eğitim Bakanlığı yani e, soru yazan arkadaşlarımızı, öğretmenlerimizi küçük bir eleştireceğim. Çünkü burada e, noktalı virgül gelmesi gerekiyor. Çünkü bunlar birer takım. Takımları ayırdığımız için buraya bir noktalı virgülün gelmesi gerekiyor aslında. Doğru mu Alpçim?
doğru.
Şimdi biz yine de tablomuzu yapalım. Tablomuzu nasıl yapıyoruz? Aslı, şöyle yapalım. Aslı, Buse, Ceyda ve Didem. Doğru mu?
Hı hı.
Bunlar köpekleri götürüyorlar. Peki. Köpeklerimizi de şöyle ayıracağız. Ee, yetişkin ve yavru olarak. Doğru mu?
Doğru.
Bir de ne olarak ayıracağız? Kedi ve köpek olarak ayıracağız. Tamam mı?
Şimdi buraya kadar buraya kadar çok iyi geldik. Şimdi asıl bundan sonra ne yapacağız? Şimdi bize verilen ipuçlarına baktığımızda lodos ve zeytin yavruymuş. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi lodos ve zeytin yavru. Fındık, köpek, zeytin, kedi. O zaman zeytin hem yavru hem kedi. Doğru mu?
Hı hı.
Lodos da yavru olduğuna göre o zaman lodos ne oluyor?
Köpek.
Köpek. E fındık da köpekti, doğru mu?
Evet.
O zaman fındık da yetişkin köpek oluyor fındık. Ne kalıyor geriye? Duman. Duman da yetişkin kedi. Şimdi şuraya bakalım. Ceyda'nın evcil hayvanı köpek. Aslı'nın ise kedidir. Tamam. Aslı ve Didem'in evcil hayvanları yetişkindir. Hmm. Şimdi Aslı ne götürmüştü? Hem yetişkin hem kedi. O zaman neyi götürür? Aslı. Aslı dumanı götürür. Doğru mu?
Doğru.
Didem de neyi götürür?
Fındığı götürürüm.
Didem de fındığı götürüyor. Doğru mu?
Doğru.
E, Ceyda'nın evcil hayvanı köpekmiş. O zaman Ceyda'ya ne kalıyor?
Rodos.
Buse'ye ne kalıyor?
Zeytin.
Şıklara baktığımız zaman Buse'nin evcil hayvanı neymiş?
Adana. Adana.
Nasıl çözdük bu soruyu?
Alpçim?
Yani tablo yaptık.
Evet.
Oradakilerden de şey yaptık.
Tablo yaptık, akıl yürüttük ve soruya ulaştık.
Yani.
O yüzden tüm öğrencilere önerim, sözel mantık sorularında mutlaka tablo yapıyoruz. Asla ve asla soruyu akıldan çözmek gibi bir e, işlemi düşünmüyoruz. Teşebbüs dahi etmiyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi devam ediyorum. Beşinci soruya baktığımızda Pentimento ile ilgili hangisine ulaşılabilir diyor. Şimdi bu tip sorulardan önce sorunun kökünü okuyoruz. Pentimento'nun ne olduğunu öğreniyoruz. Sonra da şıklardan eliyoruz. Bakalım Pentimento neymiş? Neyle ilgiliymiş? Evet. Pentimento ile ilgili ne olduğunu öğrendik. Pişmanlık demek pentimento. Ee, ve şıklara baktığımız zaman ressamların kendilerini geliştirmelerini sağladığına, sanatçıların üretkenliklerini olumsuz etkilediğine, eserin özgünlüğü hakkında ipucu verdiğini. Şimdi C şıkkına bakıyoruz. Eserin özgünlüğü ile ilgili ipucu verdiğini diyor. Şu cümleye baktığımız zaman Pentimento bir resmin orijinalliği hakkında bilgi verir diyor. O zaman C şıkkına ulaşabiliyor muyuz?
Evet.
Evet çocuklar. Evet sevgili öğrenciler. Şimdi bakın, bir paragraf sorusunda bile bazen ince bir detay, ince bir ayrıntıyı yakalamak bize hemen bir soruyu kazandırıyor. O yüzden soruları çok dikkatli okumalıyız. Çok.
Tamam. Altıncı soruya geldim. Mevlana ile ilgili bir soru. Mevlana, canım Mevlana. Ee, çok sevdiğim bir insan. Ee, gerçekten öğrencisi olmayı isterdim ama yine de onun bir öğrencisiyim. Mevlana ile ilgili hangisi çıkarılamaz diyor. Bakalım Mevlana farklı alimlerden ilim öğrenmiş mi? Alpçim. Farklı alimlerden ilim öğrenmiş. Bu çıkarılabilir. Evrensel mesajlarıyla insanlığa yol göstermiş. Doğru mu?
Bir dakika.
Evrensel mesajlarıyla insanlığa yol göstermiş mi? Göstermiş. Anadolu'da milli bilincin sağlanmasına katkı sunduğu ile ilgili bilgi var mı?
Evet var.
Anadolu'da millet olma şuurunu yerleştirmiş. Yani millet olma bilincini yerleştirmiş. Bu da var. Ancak halka ilim öğretmesi için Konya'ya davet edildi. Konya'ya davet edilmiş.
Var.
Ancak halka ilim öğretmek için davet edilmemiş. Burada yine ince bir ayrıntı var ve bunu yakalayabilen öğrenciler soruyu doğru cevaplıyorlar. Gördün mü?
Evet.
Yedinci soruya baktığımızda bu parça aşağıdaki metin türlerinden hangisinin özelliklerini yansıtmaktadır diyor.
Bir metin türleri sorusu ve yukarıdaki parçada bize ne yapıyor? Bilgi veriyor. E, nesnel bilgiler veriyor.
Makale.
Evet. Nesnel bilgiler var. E, öznellik yok. Yorum yok. O yüzden doğru cevabımız makale. Yine aynı metne bağlı bir soru gelmiş. Burada bu parçaya da aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur diyor. Baktığımız zaman soruya ilk başta öğrenciler, ilk başta öğrenciler bunu tanık gösterme olarak değerlendiriyor.
Örneklendirme.
Burada hemen Kaşgarlı Mahmut'u gördüler ya, hemen tanık gösterme olarak algılıyorlar. Ancak burada bir tuzak var. Kaşgarlı Mahmut'un eseri örnek gösterilmiş. Kaşgarlı Mahmut'un herhangi bir cümlesi bize verilmemiş. Gördün mü?
Hı,
O yüzden doğru cevabımız örneklendirme. Tamam mı?
tamam.
Evet. Aşağıdaki dizelerin hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır diyor. Bu da tamamen kazanım odaklı bir soru. Bakalım.
Denizli bu da.
Evet. A şıkkında çarptıkça neydi? Zarf fiildi. B şıkkında geçecek yol neydi? Sıfat fiildi. C şıkkında yolların aktığı ırmak, bu da sıfat fiildi ama D şıkkında herhangi bir fiilimsi yok. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan kazanım odaklı bir soru gördük. Böyle bir soru beklemiyorduk ama geldi. Ve onuncu soru yazım kuralları ile ilgili, noktalama işaretleri ile ilgili bir soru. Bu parçada virgülün aşağıdaki işlevlerinden hangisi kullanılmamıştır diyor.
Bakalım. Doğa insanda harekete geçmek için farklı duygular uyandıran bir etkinlik alanı olarak düşünülmektedir. O zaman burada yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için kullanılmış. Daha sonra baktığımız zaman çimenlerle kaplı tepenin ardında ne olduğunu görme merakı, bilme isteği burada eş görevli kelime gruplarının arasına gelmiş. Doğayla sınırlarımızı test etmek için yürürsünüz, virgül, koşarsınız ve tırmanırsınız. Bunların hepsi birer cümle kendi içerisinde, yani sıralı cümleleri ayırmak için konmuş. Ancak tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerini göstermek için kullanılmamış. O yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır. Tamam mı Alp'cim?
Tamam.
Ee, Alp'le birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu iki bin yirmi dört örnek L G S Türkçe sorularını çözümledik. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Sevgili öğrenciler, bu analizleri mutlaka izleyin, e, ve Levent Kuşçu Akademi'yi takip edin.